Arkadaşlar eve geldim, bu kutunun içinde bir şey var. Ben bilmiyorum ne olduğunu. Bakalım ne çıkacak. Hmm. Bakın içinde bir şey var. Hem de eli var. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Aa, bunu açtım. Anam. Yumuşak bir şey bakın. Aa, aa, elini atıyor. İki elli. Aa. <laughs> Neredesin lan? Arkadaşlar bu ne? Duman değil de gözükmüyor. Duman. Acaba ne bu? Ay. Tutup çıkaracağım. Tutamadım ya. Ha, tuttum tuttum. Hadi. Çıkmadı. Çıkaramıyorum. İnşallah arkadaşlar karneniz takdir getirirsiniz. Siz. Takdir getirirsiniz. Yarın karne günü. O zaman arkadaşlar bunu böyle kamerayı şöyle koyuyorum arkadaşlar. Ve onu açıp hemen üzerine atlayacağım. Bir. Ya. Anam bu ne lan? Anne sen miydin o? Ulan ne bu? Ne bu sen miydin o? Oh, bunu öpmek çok güzel. Ah, <laughs> mis gibi. Ne? Gel seni gene içine kapatacağım. Otur. Otur bakayım. Çok koyuru da. Lan kaçtı. <laughs> Kaçtı ya. Şaka lan şaka, içinde içinde. <laughs> İçinde. Görmediniz değil mi orada kaçtığını? Ben şimdi dumanın içindeymiş gibi. Dumanın içindeymiş gibi hissedin. Fokus, pahoz, abra, kadabra. Dumanın götü açılsın bir dakika. Bu kim lan? Sen kimsin oğlum? Git lan içine. O zaman size şimdi korkunç bir numara yapacağım. Bekleyin.
Şimdi bu kutunun içi boş değil mi arkadaşlar? Bakın göstereyim. Kutunun içi boş. Fokus fokus. Bakın gene boş. Şimdi iki dakika bunu kaldırıp yere indireceğim, içine bir şey girecek. Nasıl mı? Bakın. Şimdi. Fokus fokus. Abra kadabra. Tank. Şu an içinde çok güzel bir top var. Dumanın topunu içine attım. Yani koymadım. Kendisi geldi.
Mavi Partisi.
Fokus fokus yaptım girdi. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Da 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 da. O zaman kameraya atayım ben bunu. Şak. Ana. Ana ne? Telefon düştü. Bir daha atacağım ben. Su atacağım. Hop. Ana. Ana. Ananın. <laughs> telefon, telefon bozulacak ha. O zaman şimdi daha korkunç bir şey atıyorum. Neyse arkadaşlar, videoda kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Topu da bay bay diyelim hadi. Topçuk. Hop. Hadi bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp zil tuşunu açmayı unutmayın.